Dünyanın güneş etrafında hareketi sayesinde dünya üzerinde mevsimler oluşur. Mevsimlerin başlangıcı kabul edilen dört önemli tarih vardır. Bunlar yirmi bir Haziran, yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihleridir. Ayrıca bu tarihlerde farklı yarımkürelerde farklı mevsimler yaşanır. Bir öğretmen derste öğrencilerine dünya üzerinde bulunan dört şehirle ilgili gece gündüz sürelerini gösteren şekli çizmiştir. Bakın şekilleri inceleyelim. K şehrinde gündüzler kısa, N şehrinde gündüzler uzun, M ve L şehrinde gece ile gündüz birbirine eşittir. Ardından öğrencilerden K, L, M, N şehirlerinin konumlarını ve belirtilen gece gündüz sürelerinin yaşanabileceği tarihleri tahmin etmelerini istemiştir. Bunun üzerine bazı öğrenciler tahminlerini aşağıdaki gibi sunmuştur. Buna göre aşağıdaki seçenekte ismi verilen öğrencinin tahmini kesinlikle yanlıştır. Bakın çocuklar, M ve N, M ve L şehirlerinde gece ile gündüz birbirine eşit olduğu için ve verilen tarihler ekinoks tarihler olmadığı için M ve L şehirleri kesinlikle ekvatordadır. Daha sonra bakın mesela otuz Haziran'a bakalım. otuz Haziran tarihinde Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi olur. Yaz mevsimlerinde gündüzler daha uzundur. O yüzden gündüzün uzun olduğu N şehridir. Kuzey Yarımküre'ye gelecektir. Osman'ın seçeneği doğrudur arkadaşlar. Süleyman'ınkine bakıyorum arkadaşlar. L ve M yine aynı şekilde ekvatorda var. Ekvatorda olacaktır. Doğrudur. N şehri çocuklar, N şehri gündüz daha uzundur. Bakın N şehri gündüz daha uzundur. otuz Ağustos tarihinde de Kuzey Yarımküre'deki olan ülkelerde gündüzler daha uzundur. O yüzden Süleyman'ın seçeneği de doğrudur. otuz Aralık tarihinde Kuzey Yarımküre'de arkadaşlar kış mevsimi olur. Kış mevsiminin olduğu günlerde geceler daha uzun olacaktır. Gecenin uzun olduğu seçenek K şehri var. O zaman K şehri Kuzey Yarımküre'de olacaktır. N de Güney Yarımküre'de olacaktır. Bu seçenek de doğrudur. otuz Ocak tarihinde aynı şekilde kış mevsimi olacaktır Kuzey Yarımküre'de. Yani Kuzey Yarımküre'de geceler daha uzun olacak. Gecenin uzun olduğu seçeneğim arkadaşlar K şehri. Yani K şehri Kuzey Yarımküre'de olması gerekiyordu. Fakat Güney Yarımküre'de olduğu için cevabım D seçeneği oluyor arkadaşlar.